Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bir önceki videoda Ekim ayında alabileceğiniz ötv muafiyetli araçların sıralamasını yapmıştım. Yaptığım videodan sonra bana çok fazla mesaj atan oldu. Nasılsa 2 ay içerisinde yeni ötv muafiyet limiti belirlenecek. Birçok kişi baktığım kadarıyla yeni limiti bekliyor arkadaşlar ve Kasım Aralık aylarında çok fazla araba alma niyetinde olan insan yok. Çünkü gerçekten şu anda engelli vatandaşların büyük bir beklentisi var. Limitin yüksek açıklanacağı şeklinde bir beklentideler arkadaşlar ve haklılar da. Ben daha önce yeniden değerleme oranı değiştiğini ve yeni yılda en az 1 milyon 600'e yakın bir rakam beklediğimi söylemiştim. Yeniden değerleme limiti %60 hesaplanırsa ve Cumhurbaşkanı arttırıp azalma etkisini kullanmazsa tahmini rakam olarak 1 milyon 600 bin civarlarında bir engelli muafiyet limiti açıklanacak. Çoğu kişi aslında aşağı yukarı bu rakamları bekliyor. Ben de şu anda nasılsa 2 ay içerisinde çok fazla kişi araba almayacak, çok fazla araç da muafiyet listesine girmiyor diye size 2024 yılında engelli muafiyetinin 1 milyon 600 bin lira civarında olmasını muhtemel baz alarak bir liste yaptım arkadaşlar. İlk önce bu videoda sedan araçlardan bahsedeceğim. Bir sonraki videoda da SUV araçların listesini yapacağım. Ocak 2024 ile beraber hayatımıza hangi araçlar girecek, engelli muafiyetiyle hangi araçları alabileceğiz? Tabii ki burada bu listeyi yaparken hem tahmini rakamları aldım hem de bu araçların yeni yılla birlikte ötv dilimlerinin değişip değişmeyeceği belli değil. Zaten şu anda çoğu araç %80'lik dilimde. Yeni yılla birlikte bu dilimler değişebilir ve size bahsedeceğim fiyatlar da değişebilir arkadaşlar. Biz şu anda tamamen yeniden değerleme oranının %60 civarına, yani engelli muafiyet limitinin 1 milyon 600 bin lira civarında çıktığı durumlardan bahsedeceğiz ve hangi araç olduğunu sıralayacağım. 10 tane araç aldım. Çok fazla araç almadım arkadaşlar. En düşükten en yükseğe doğru sıraladım. Yani sıralamamızı düşükten yükseğe doğru gideceğiz. Videoya başlamadan önce kanala abone olup bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Birinci aracımız Renault'un Taliant'ı arkadaşlar. Renault Taliant şu anda da listeye giriyor aslında baktığınız zaman. Ama 2024 yılı itibariyle zam görmemesi durumunda Taliant'ın Touch paketinin 1.0 benzinli versiyonunu alabilirsiniz arkadaşlar. Taliant 90 beygirlik 142 Nm torku var. Benim çok beğenmediğim bir kasa açıkçası. Yani şirket paket diyebiliriz. Sembollerden sonra Taliant geldi biliyorsunuz. Araca teyip bile koymaya zul duydular böyle güzel bir şekilde. O yüzden ben çok beğenmiyorum. B segmenti bir sedan ama yakıt olarak fena değil. 6.1 litrelik bir yakıtı var. Sıfırdan 100'e 13,5-14 saniyelere falan ulaşıyor. Biraz hantal bir araç. Şu anda 961 bin liralık bir liste fiyatı var. Muafiyetle bunu 530-534 bin lira aralığında alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama tabii yani ben olsam bunu tercih eder miyim? Açıkçası etmem. Bilginiz olsun. İkinci aracımız Honda'nın City'si. Hani fiyat olarak sıraladığım için en düşükten en yükseğe gidiyorum. Bilginiz olsun. Honda City Executive 1.5 VTEC, yani benzinli versiyonundan bahsedeceğim burada arkadaşlar. Güzel bir araçtır. Yeni kasayla birlikte biliyorsunuz Honda City eskiden çok tipsizdi. Artık gayet güzel bir kasa. Benim hoşuma gidiyor. Fena değil. Bu da yine B segmenti bir sedan. 121 beygir, 145 Nm bir torku var. Otomatik olarak yine bunu alabiliyorsunuz. 6.2 litrelik bir yakıt tüketimi var. Sıfırdan 110.5 saniyede ulaşıyor. 1 milyon 4 bin liralık bir fiyatı var. Şu anda da muafiyet kapsamına giriyor.
558 bin lira civarında bunu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bir önceki videomda araçları sıralarken bana yorumlarda demişler ki işte ya manuel araba koymuşsun listeye, engellinin manuel arabayla ne işi var diye. Engelli alınan araçların hepsi otomatik alınmak zorunda değil ve otomatik de alınmıyor. Tabii ki paranız yetmiyorsa veya öyle tercih eden varsa manuel de alabilir. Çünkü engelli araçların hepsi engelli aracı kullanan kişiler değil. %90 üzeri zihinsel engelde vasi ile alınan araçlarda aracı engelli kişi değil, normal sağlıklı bir birey, onun vasisi kullanıyor. Yani otomatik de kullanabilir, manuel de kullanabilir. Engelli araç alındığı zaman her engelli aracı engelli kişi kullanacak diye bir durum yok. Yani vasili araç durumlarını burada değerlendirmemiz lazım. Ben zaten SUV araçların listesini yaparken SUV araçlarda manuel olarak o yüzden onları koydum. Listeye giriyordu. Keşke hep otomatik araçlar zaten listeye girse de onları koysak ama benim elimde olan bir şey değil. Ama manuel araçları vasile alınan engellerde normal sağlıklı bireylerde vitesli olarak manuel olarak kullanabildiği için listeye koydum. Bunun da açıklamasını yapayım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Daha sonra üçüncü aracımız Fiat'ın Egea'sı. Egea'nın Urban paketini baz aldım. 1.6 Multijet dizel bir araç. Yakıt olarak gerçekten güzel bir araç. 130 beygir 320 Nm bir torka sahip Egea. 4.4 litrelik bir yakıt tüketimi var. Gerçekten sınıfında en az yakan araçlardan bir tanesi Egea. 520 litre bir bagaj hacmi var. 9.8 saniyede sıfırdan 100'e çıkıyor. Liste fiyatı 1 milyon 68 bin TL. Bunu da yine muafiyetle 594 bin lira civarlarına alabileceksiniz. Ayrıyetten çok fazla bir zam görmezse, zam görse de yine ben Egea'nın birçok paketini yine muafiyet kapsamına girilip alınabileceğini düşünüyorum 2024 ile birlikte. Urban paketi aldığımı dikkate almayın. Örnek olsun diye bu paketi aldım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir diğer aracımız Ford Focus. Ford Focus'un Titanium paketi 1.5 8 ileri modeli. 115 beygir 300 Nm torku var. Tork olarak çok güçlü bir araba. C segmenti bir sedan. Otomatik olarak yine bunu alabiliyorsunuz. 4,5 litrelik bir yakıt tüketimi var. 511 litrelik bir bagaj hacmi sunuyor. Gerçekten güzel bir bagajı var. 1 milyon 165 bin liralık bir liste fiyatı var. Bunu da yine 647 bin lira civarlarında 2024 yılı itibariyle muafiyet kapsamında alabileceksiniz. Bilginiz olsun. Bir diğer aracımız Hyundai'nin Elantra'sı. Elantra gerçekten C segmenti sedanlar arasında kasa olarak güzel bir araba. Yeni kasada gerçekten Hyundai çoğu arabasında görsel olarak yeniliğe gitti ve benim çok beğendiğim modeller yaptı. Prime 1.6 benzinli modelini baz alıyoruz. 123 beygir ve 154 Nm torka sahip. Yine otomatik olarak alabiliyorsunuz. 6.4 litrelik bir ortalama yakıt tüketimi var. 434 litrelik bir bagaj hacmi sunuyor. Sıfırdan 100'e 10.7 saniyede ulaşıyor. Şu anda liste fiyatı 1 milyon 395 bin lira. Muafiyetle yine bunu 775 bin lira civarlarına alabileceksiniz arkadaşlar. Altıncı aracımız Renault'un Megane'ı. Megane da gerçekten çok satan kasalardan ve ülkemizde çok sevilen, çok tutulan modellerden bir tanesi ve yakıt olarak gerçekten baktığımız zaman sınıfında en az yakan araçlardan bir tanesi. C segmenti sedanlar arasında hatta en az yakanı diyebilirim. Egea ile Megane çok güzel yakıt tüketimlerine sahip. 1.5 Icon dizel modeli baz aldım arkadaşlar. Icon biliyorsunuz en dolu paketi.
115 beygir 270 Nm torka sahip C segmenti bir sedan, otomatik versiyonunu alabiliyorsunuz. 4 litrelik bir ortalama yakıt tüketimi var ve çok güzel bir oran. 503 litrelik bir bagaj hacmi sunuyor. 11.2 saniyede sıfırdan 100'e çıkıyor. 1 milyon 435 bin liralık bir liste fiyatı var. Eğer ki zam görmezse yeni yılla birlikte 794, 797, ortalama 800 bin lira civarlarında Megane'ın ikon paketini dizel otomatik olarak alabileceksiniz. Gayet de güzel bir araba, bilginiz olsun. Diğer aracımız Toyota Corolla. Toyota Corolla zaten birçok modeli yeni yılla birlikte muafiyet kapsamına girecektir. Ben burada Flame X-Pack 1.5 Multidrive S modelini baz aldım. Biliyorsunuz X-Pack olunca sunrooflu oluyor ve sunroofluları gerçekten yeni kasaya çok yakışıyor. 125 beygir 153 Nm torka sahip Toyota Corolla. Bu da yine C segmenti bir araç. Otomatiktir. 6.1 litrelik bir yakıt tüketimi var. 471 litrelik bir bagaj hacmi sunuyor ve 11.5 saniyede sıfırdan 100'e çıkıyor arkadaşlar. Flame X-Pack paketinin şu anki bayi fiyatı 1 milyon 462 bin lira. Bunu da yine muafiyet indirimiyle 813 bin liraya alabileceksiniz. Ocaktan itibaren birçok paketi yine Vision olsun, Flame olsun, Flame X-Pack olsun hepsinin Multidrive S paketleri yine kapsama girecektir diye düşünüyorum. Toyota Corolla'da gerçekten sedan araçlar arasında hem yakıt olarak çok iyi. Atmosferik ama yine de gerçekten güzel arabalar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir diğer aracımız Skoda'nın Octavia'sı arkadaşlar. Octavia'nın şöyle bir farkı var. Çoğu paketi artık E-Tech diye geçiyor. Hibrit versiyonla geliyor. Premium 1.5 TSI E-Tech modelini baz aldım burada. 150 hibrit diye geçiyor. Bilginiz olsun. 200 Nm torka sahip. C segmenti bir sedan otomatik olarak alabiliyorsunuz. 5.1 litrelik bir yakıt tüketimi var. 600 litrelik bir bagaj hacmi sunuyor. Bu baktığımız zaman C segmenti sedanlar arasında en yüksek bagaj hacmine sahip araç arkadaşlar. Octavia burada gerçekten öne çıkıyor. 10.5 saniyede sıfırdan 100'e çıkan bir makine. Şu anda liste fiyatı 1 milyon 488 bin lira premium modelinin fiyatı. Bunu da yine ötv muafiyet indirimiyle 827 bin liralara alabileceksiniz. Herhangi bir zam görmezse bu fiyatlarda olursa aşağı yukarı bu şekilde bir fiyata alabileceksiniz. Ocaktan itibaren hatta şu andaki 3-4 tane modeli de ben muafiyet kapsamına gireceğini düşünüyorum. Aynı Toyota Corolla gibi Skoda'nın Octavia modellerinde hibrit olarak almak isteyen vatandaşlar varsa engelli muafiyetiyle bunu da düşünebilir. Bir diğer aracımız Honda'nın Civic'i arkadaşlar. Honda Civic bizim ülkemizde gerçekten çok fazla satan çok güzel kasalardan bir tanesi. Baz almak için söylüyorum. Ayrıca biliyorsunuz Honda Civic'in Elegant'ın Eco Elegance olarak LPG'li yani fabrika çıkışı tüplü olarak da versiyonları satılıyor. İsterseniz Elegance paket, isterseniz Eco Elegance olarak alabiliyorsunuz. Ve yakıt tüketimi olarak da hiç fena olmuyor LPG'li versiyonları, bilginiz olsun. Ben burada 1.5 benzinli Elegance paketi baz aldım. 129 beygir 180 Nm torka sahip. C segmenti bir sedan otomatik olarak alabiliyorsunuz. 6.1 litrelik bir yakıt tüketimi var. 512 litrelik bir bagaja sahip Honda Civic arkadaşlar. Ortalama 874 bin liraya muafiyet kapsamında bunu alabileceksiniz arkadaşlar. Honda Civic de gerçekten güzel bir araba. Son olarak da Audi'nin A3'ünü koydum. Audi A3 sedan 35 turbo FSI biliyorsunuz arkadaşlar. Audi yeni kasada artık 35 turbo, 40 turbo, 4.0 TFSI gibi böyle isimlendirmelere gitti. 35 turbo demesi 3.5 motor anlamına gelmiyor. 35 turbo FSI 150 HP Advantage modelini baz aldım burada.
S-Tronic paketi, yani otomatik olarak alabiliyorsunuz. 150 beygir 250 Nm torka sahip C segmenti bir sedan. A3 gerçekten güzel bir araba ve alınabilir bir araba. Engelli vatandaşların tercih edeceğini düşünüyorum arkadaşlar muafiyet kapsamına girdiğinde. 4.8 litrelik bir yakıt tüketimi var ve baktığınız zaman bu güce göre hem 150 beygir hem de 4.8'lik bir ortalama yakıt tüketimi var arkadaşlar. 425 litrelik bir bagaj hacmine sahip. 8.4 saniyede sıfırdan 100'e çıkıyor. Yani gerçekten seri bir araba. Kasası da güzel, yakışıklı bir araba. Bu da yine şu anda 1 milyon 597 1 milyon 600 civarlarında satılıyor. Muafiyet kapsamında bunu 887 890 bin lira civarlarında alabileceksiniz. Herhangi bir zam görmezse. Bu fiyatlar 10 lira aşağı 20 lira yukarı olabilir. Muafiyet kapsamı 1 milyon 600 ve altında olursa zaten giriyor. 1 milyon 600'ün üstünde olursa zaten daha da çok modelleri girecektir arkadaşlar. Bu listeye baktığımız zaman bu 10 tane araçtan ben hangisini tercih ederdim diye soracak olursanız ben kesinlikle Audi A3 sedanı tercih ederdim. Eğer sedan bir araba alacak olsaydım ve muafiyet kapsamına girseydi, ki böyle giderse gireceğe benziyor arkadaşlar, kesinlikle Audi A3 sedanı tavsiye ederim. Audi olmazsa Civic'i de tercih edebilirdim arkadaşlar. Honda Civic de çok güzel. Toyota da güzel. Yani baktığımız zaman 2024 yılı itibariyle bizim muafiyet kapsamına gerçekten çok güzel sedan araçların gireceğini düşünüyorum. Listeyi nasıl buldunuz? Siz bu listeyle alakalı ne düşünüyorsunuz? Aşağı yukarı 10 tane araç koydum. Çok fazla kalabalık araç koymadım. Asıl listeyi ben SUV araçlarda yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu videoyu yayınladıktan sonra SUV araçlarla alakalı bir video hazırlayacağım. 2024 yılında hangi araçlar alabileceğiz? Muafiyet kapsamına hangi SUV'ler girecek? Bunlarla alakalı video yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdilik ilk olarak sedan araçları paylaşmak istedim. Kasım ve Aralık aylarında liste yapacaktım ama yani baktığımız zaman gerçekten vatandaşların birçoğu, hele ki engelli vatandaşlar şu anda yılbaşındaki muafiyet limitini bekliyor. Bu limiti bekledikleri için de şu anda herkes kızağa çekilmiş durumda. Zaten bugün bile bayiye yazılsam belki bir ay, bir buçuk ay sonra süre veriyor diyelim. O da araba bulabilirseniz yani her türlü yılbaşına sarkacaksınız. O yüzden şu anda bana TikTok'tan ve YouTube'dan gelen yorumlara baktığım zaman genelde yılbaşını bekleme eğilimindeler. Bu yüzden böyle bir liste yaptım. Bir sonraki videoda da SUV araçların listesini yapacağım. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın ki videolardan haberdar olasınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.